Marvel evreni uzun süredir tartışma konusu. Endgame'den sonra gelen filmler seyirciyi eskisi kadar heyecanlandırmıyor. Multiverse Saga ise çoğu hayran için dağınık, temposuz ve kopuk ilerliyor. Ama işte tam bu noktada Marvel sürpriz bir animasyon serisiyle karşımıza çıktı. Marvel Zombies. What If dizisini hatırlıyorsunuz değil mi? üç sezon süren bu alternatif hikayelerden en akılda kalanı zombilerin sardığı o bölüm olmuştu. İşte Marvel Zombies tam olarak oradan devam ediyor. Aradan beş yıl geçmiş, medeniyet çökmüş ve geriye yalnızca birkaç kahraman kalmış. Miss Marvel, Ironheart, Hawkeye, Shang-Chi, Yelena Belova. Yani yeni neslin temsilcileri. İnsanlığın umudu artık onların ellerinde. Tabii karanlığın içinden yükselen tek bir isim var. Ölülerin kraliçesi Wanda Maximoff. Elizabeth Olsen'ın sesiyle hayat bulan bu karakter dizinin hem en korkutucu hem de en güçlü unsuru. Peki seri bize ne sunuyor? Açık konuşalım, Marvel Zombies çizgi film romanlardaki kadar radikal değil. Orijinal çizgi romanlarda zombileşmiş kahramanların zekalarını koruduğunu, hatta yeni yemek bulmak için planlar yaptıklarını görmüştük. Burada ise klasik zombi filmi formülü işliyor. Kahramanlar bir yere sığınıyor, zombiler basıyor, herkes hayatta kalmaya çalışıyor. İlk üç bölüm bu mantıkla ilerliyor ama iş dördüncü bölüme geldiğinde işte o zaman her şey değişiyor. Final bölümü tam anlamıyla Avengers Endgame seviyesinde bir savaş sahnesi sunuyor. Epik, gösterişli ve nefes kesici. Bu diziyi özel kılan iki şey var. M C U'da görmeye alışık olduğumuz yeni karakterleri koruma kalkanı burada yok. Ana kahramanlar ölebiliyor, şok edici sahneler yaşanabiliyor. Bu da hikayeye gerçek bir gerilim katıyor. İkinci olarak Marvel'ın son dönemde yapamadığı şeyi bu dizi yapıyor. Karakterler arasındaki bağları güçlendiriyor. Kamala Khan, Kate Bishop ve Riri Williams'ın enerjisi, Shang-Chi ve Katie'nin Mad Max tarzı hayatta kalma modu, Jimmy Woo'nun dönüşü, hatta Blade'in Blade Knight olarak Moon Knight evrenine bağlanması. Tüm bunlar seriyi inanılmaz eğlenceli kılıyor. Özellikle Kamala ile Red Guardian arasındaki bağ duygusal olarak izleyiciyi yakalıyor. Bu baba kız tadındaki ilişki karakter kayıplarını çok daha etkili hissettiriyor. Ve dürüst olalım, M C U filmlerinde son dönemde bu kadar samimi ilişkiler görmekte zorlanıyoruz. Sonuç olarak Marvel Zombies dört bölüm boyunca bize özlediğimiz şeyi hatırlatıyor. Marvel evreninin hala cesur, şaşırtıcı ve eğlenceli olabileceğini, belki formülün dışında pek çıkmıyor ama karakterlerin kimyası, risk alabilmesi ve son bölümdeki epik final diziyi izlemeye fazlasıyla değer kılıyor. Eğer Multiverse Saga seni soğuttuysa Marvel Zombies sana ilaç gibi gelecek. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Marvel'ın en iyi animasyon dizisi sizce hangisi? Son olarak kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve zil butonunu açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, Film Kronik'le kalın.
Whoa, that's how you do that then.
Wow.